Gölü pek çekmiyor. Göl doluydu zaten. Köyü çektiler. Aslında çekmek istemediler. Eski köy yeni mahalle ya. Ondan dolayı köyü baktılar tarafı yeni. Burada da eskilik yok. Ama çektiler. Bunlar hangi olabilir? Ördek de kazda geliyordu bir zamanlar ya. Biraz. İşte yaşım elli beş, ilk defa böyle bir şey görüyorum. bin dokuz yüz seksen birden beri bu gölet olduğundan beri daha ilk defa bu sene böyle kuraklık yaşadık.
Yani bu ayda özellikle.
Evet.
Normal geçtiğimiz yıllarda hangi aylarda gerçekleşiyordu bu kuraklık?
Hiç, hiç olmuyordu.
Haziran, Temmuz aylarında böyle kuraklık oluyor muydu?
Bir bu sene oldu ilk defa. Orhaniye, Balabancık, Çekirce, bizim Çınarlı olarak dört köy. Armut, elma, e, yonca, mısır, o tür şeyler ekiyorlar işte.
Hı hı. Onları sulanıyor, evet.
Evet. Onunla bir, hiçbir bilgim yok ama yani dört köyde rahat rahat yeten bir barajdı bu, göletti.
Doluyor muydu efendim? Taşlı oluyor muydu?
Tabii taşlara kadar dolardı. Sene başına kadar dolardı. Bu sene bak Kasım'ın, Aralığın bugün on dördü mü?
Aralık.
on dört Aralık daha içindeki su yani bu kadar azaldığını hiç görmedik zaten biz.
Evet. Bu
Bu sene de dolacağını hiç sanmıyorum. Bu sene de kuraklık çekeceğimizi umut ediyorum.
Sanmıyorum. Yani mahsullerde bir sıkıntı yaşanacak mı sulanmadığı için?
Muhakkak eğer karlar yağmazsa, yağmurlar bol yağmazsa çok kuraklık çekeriz bu sene gibi geliyor.
E, kuraklıktan dolayı da ürünler iyi mahsul vermez mi?
Vermez. Elmalar olmaz, armutlar olmaz, işte yoncalar, bu mısırlar falan. Millet, çiftçi bunu ekemez.